Bu mesajı şans eseri duymuyorsunuz. Bu videoya tıklamanız tesadüf değildi. Hayatınızın perde arkasında ilahi bir hareket gerçekleşiyor ve bu söz size ulaştı çünkü cennet sizi çağırdı. Tanrı sadece burada bulunmanızı önermedi, bunu emretti. Bu sıradan bir an değil, zaman çizelgenizde kaybolan başka bir video değil, ruhunuza doğrudan bir çağrı. İçinizdeki bir şey cevaplar için çığlık atıyor. Bir huzursuzluk ruhunuzu geriyor, sanki evren sizi yeni bir seviyeye çekiyormuş gibi. Bu mesaj, bu duygusal ağırlığın, bu sessiz acının ve aynı zamanda hissettiğiniz bu açıklanamayan beklentinin nedenini açıklamak için geliyor. Cezalandırılmıyorsunuz, unutulmuyorsunuz. Deneyimlediğiniz şey ilahi bir yeniden hizalama, sizi uzun zamandır yaşamak istediğiniz amaca doğru iten göksel bir hareket. Size eşlik eden rahatsızlık bir ceza değil, bir araçtır. Uçurtmayı kaldıran güçlü rüzgar gibidir. Tanrı sarsılmaya, baskıya, sessizliğe izin veriyor çünkü geri çekilmiş değil, sizi yeniden konumlandırıyor. Daha büyük bir şeye hazırlanıyorsunuz ve bu dönüşümünüzün ilk adımı. Rahatsızlık Tanrı'nın aracı, yaşadığınız şey bir kaza değil, kasıtlı bir süreçtir. Tanrı sizi bu huzursuzluk mevsimiyle cezalandırmıyor. Sizi şekillendirmek için her anı kullanıyor. Bir çömlekçiyi çarkında kili işlerken hayal edin. Elleri baskı uyguluyor, büküyor ve düzeltiyor. Yok etmek için değil, şekillendirmek için. Aynı şekilde hissettiğiniz rahatsızlık terk edilmenin değil, ilahi ilginin bir işaretidir. Boğuyormuş gibi görünen bu baskı aslında daha önce sadece kırılganlık olan yerde bir yapı yaratıyor. Etrafınızda parçalanıyor gibi görünen her şey kaos değil, yeniden düzenlemedir. Ayaklarınızın altında titreyen zemin çökmüyor. Hayal ettiğinizden çok daha büyük bir şeyi desteklemek için hazırlanıyor. Tanrı hayatınızın temellerini sarstığında bunun nedeni büyük bir şeyin doğmak üzere olmasıdır. İbranilerde sarsılabilecek şeyleri ortadan kaldırdığı ve böylece yalnızca ebedi olanın kaldığı hatırlatılır. Her kayıp, her beklenmedik değişiklik, kapanan her kapı kaderin bir hatası değil, cennetin kasıtlı bir eylemidir. Güvenliğiniz gibi görünen şey aslında istikrar kılığına bürünmüş bir hapishaneydi. Ortadan kaldırıldığında acı veren şey artık Tanrı'nın sizin için hazırladığı bir sonraki seviyede yer almaz. Bu bir yas zamanı değil, kurtuluş zamanıdır.
Rahatsızlık, Tanrı'nın kendi meshedilmesinin ağırlığını taşımak için gereken dayanıklılığı içinizde oyan keskisidir. Boşluk gördüğünüz yerde Tanrı alan yaratmaktadır. Eksiklik hissettiğiniz yerde O doldurmaktadır. Kırılmıyorsunuz, yenileniyorsunuz. Tanrı dengesiz olanı ortadan kaldırır, hayatınızda işleyen ruhsal bir ilke vardır. Tanrı'nın sizin için olan ebedi amacıyla uyumlu olmayan her şey sarsılmaktadır. İbraniler 12:27'de kutsal yazılar sarsılabilecek şeyleri sarstığını ve böylece yalnızca sarsılamayacak şeylerin kaldığını beyan eder. Bu bir kaza değil, ilahi bir müdahaledir. Bir zamanlar sağlam görünen geçici yapılar, ilişkiler, alışkanlıklar ve zihniyetler zamanlarını doldurdukları için kırılgan olduklarını kanıtlıyor. Tanrı, acımasızlıktan değil, kesinlikten dolayı sizden bir şeyler alıyor. Sadece enerjinizi tüketen arkadaşlıklar, sizi durgun tutan rutinler, ona güvenmenizi engelleyen sahte güvenceler, bunların hepsi bir kayıp olarak değil, bir kurtuluş olarak ortadan kaldırılıyor. Hayatınıza bir saldırı gibi görünen şey aslında göksel bir temizliktir. Yoksullaşmıyorsunuz. Aksine kaderinizi gerçekten ayakta tutan şeyi almak için özgürleştiriliyorsunuz. Bu dönem aşina olanı sarstığı için sert görünebilir. Rahatlık alanlarına bu ad verilmesinin nedeni bizi büyümeye karşı uyuşturmalarıdır. Ancak bir zamanlar ev dediğiniz yer, olmanız gereken kişi için çok sıkışık bir yer haline geldi. Her işten çıkarılma, her ayrılış, beklediğiniz şekilde gerçekleşmeyen her rüya, bunların hepsi sizin küçük olana takılıp kalmamanız için ilahi bir izindi. Şöyle dua edin. Baba, hayatımdan ayrılan şeyin amacını çoktan yerine getirdiğini anlamama yardım et. Bana sürecine direnmemeyi, bunun yerine gelenin gidenden daha büyük olduğuna güvenmeyi öğret. Kaybetmiyorsunuz, özgürlük kazanıyorsunuz. Tanrı'nın kaldırdığını ebedi olanla değiştirir. Kartal metaforu, Tesniye 32:11. Hayat çoğu zaman bir kartal yuvasına benzer. Güvenli görünen ama sonunda sınırlayıcı hale gelen bir yer. Tesniyede Tanrı yavruları uçmaya hazır olduğunda yuvasını bilerek bozan bir kartala benzetilir. Yumuşak tüyleri çıkarır, dikenleri açığa çıkarır ve yiyecek getirmeyi bırakır. Neden? Çünkü çok fazla rahatlığın çocuklarının potansiyelini mahvedeceğini bilir. Hiç böyle hissettiniz mi?
Sanki Tanrı güvenlik kaynaklarınızı bilerek elinizden alıyormuş gibi. Sanki duygusal destek, finansal istikrar veya rahatlatıcı ilişkiler gibi yumuşak tüyler ortadan kaldırılıyormuş gibi. Bu terk edilmek değil, eğitimdir. Göksel babanız sizinle tam olarak kartalın yaptığını yapıyor. Kanatlarınız olduğunu keşfedebilmeniz için koltuk değneklerinizi alıyor. Bu süreç rahatsız edicidir. Çünkü uçmak sadece rahat olmaktan fazlasını gerektirir. Yuvadayken her şey size teslim edildi. Ama şimdi Tanrı sana kendi ruhsal yiyeceğini avlamayı, erzaklara değil sağlayıcıya güvenmeyi öğretiyor. Canını acıtan o dikenler, bunlar gerekli dersler. Hissettiğin açlık, bu ilahi kaynaktan kendi geçimini arama çağrısıdır. Bu rahatsızlık mevsimini lanetleme. Rahatsızlığa izin veren Tanrı, uçuşunu sürdürmek için termal akımları açan Tanrı'dır. Yuvadaki kırıntılarla yaşamak için yaratılmadın, yükseklerdeki rüzgarlara hakim olmak için yaratıldın. Bu videoda oynat tuşuna basmak kanat çırpışının ilk adımı olabilir. Yuva sadece bir başlangıçtı. Cennet senin varış noktan. Arındıran ateş, Zekeriya 13:9, hissettiğiniz sıcaklık sizi yok etmek için değil, sizi açığa çıkarmak içindir. Bir gümüşçünün gümüşü ateşe koyup onu mahvetmemesi, içindeki kirleri ayırması gibi, Tanrı da sizin denemelerden geçmenize bir ceza olarak değil, bir arınma süreci olarak izin verir. Zekeriya'da Rab şöyle der, bu halkı ateşe koyacağım, gümüşün arıtıldığı gibi onları arıtacağım. Size zarar veren her alev, geçici olanı yakıp yok ederek içinizdeki ebedi olanı serbest bırakır. Hayatınızdaki belirli durumların neden tekrar ettiğini hiç merak ettiniz mi? Neden aynı zorluklar, aynı ayartmalar, aynı türden krizler bir döngü gibi geri gelir? Bu bir tesadüf değil, bu katmanlar halinde çalışan ilahi ateştir. Tanrı temiz bir yüzeyle yetinmez, özünüze nüfuz eden bir saflık ister. Düşmanın saldırısı dediğiniz şey aslında Tanrı'nın karakterinizi çelik gibi yumuşatması için verdiği izin olabilir. Kuyumcunun sürecine dikkat edin. Değerli metal ateşteyken gözlerini ondan ayırmaz. Aynı şekilde Tanrı da şu anda sizden gözlerini ayırmaz. Sürecin ne zaman tamamlanacağını ve kendi yansımasını sizde görebileceğini tam olarak bilir. Sınav gerekenden bir saniye bile daha uzun sürmeyecektir. Bugün koşullarınızın sıcaklığını hissediyorsanız ateşten çıkmayı istemeyin, altın olarak çıkmayı isteyin. Çünkü kirlilikler tükendikten sonra geriye kalan, saf altından daha değerli, Tanrı'nın sizin için hazırladığı ihtişamın ağırlığını taşıyabilecek bir karakter olacaktır. Ateş sizin sonunuz değil, sizin oluşumunuzdur.
Dönüşüm süreci Romalılar 5:3-5. Karşılaştığınız sıkıntı Tanrı'nın planından bir sapma değil, onun temel bir parçasıdır. Romalılar 5 bunu açıkça belirtir. Sıkıntı dayanıklılığı, dayanıklılık deneyimi, deneyim ise umudu üretir. Sizi yok etmeye çalışan her zorluk aslında içinizde hiçbir kolaylığın geliştiremeyeceği ruhsal kapasiteler inşa ediyor. Tanrı sadece koşullarınızı değiştirmekle ilgilenmiyor, karakterinizi dönüştürüyor. Hissettiğiniz baskı sizi ezmek için değil, sizden daha güçlü, daha bilge, daha Mesih benzeri bir versiyonunuzu çıkarmak içindir. Her şey dağılıyormuş gibi göründüğünde o zaman sakin mevsimlerin asla ortaya çıkaramayacağı içsel bir güce sahip olduğunuzu keşfedersiniz. Tanrı ile yaşam başarıya giden bir merdiven değil, bir oluşum yolculuğudur. Tırmandığınız her zorluk adımı sizi hedefinizden uzaklaştırmaz, aksine sizi oraya hazırlar. Şu anki ızdırap, önceki benliğinizin kaldıramayacağı nimetleri taşımanız için size ruhsal kaslar sağlıyor. Sürece direnmeyin. Bugün anlamsız görünen acı size yarının olgunluğunu aşılamaktadır. Gecikme dediğiniz şey hazırlıktır. Engel olarak gördüğünüz şey eğitimdir. Tanrı sizi sadece bir yere götürmüyor. Sizi orada yaşayabilecek biri yapıyor. Amacı yerine getirmek isteyenler için dönüşüm isteğe bağlı değildir. Bol yaşama giden dar yoldur. Dönüştürücü rahatsızlığın İncil örnekleri İncil, ilahi bir örüntüyü ortaya koyan hikayelerle doludur. Terfiden önce süreç gelir. Yusuf, Mısır'ı yönetmeden önce çukuru ve hapishaneyi deneyimledi. Musa, bir milleti kurtarmadan önce çölde 40 yıl geçirdi. Davut, tacı almadan önce mağaralarda zulüm gördü. Hatta İsa bile dirilmeden önce Getsemani'de kan ter içinde kaldı. Rahatsızlık dönemi bir istisna değildir. Aynı göksel örüntünün bir parçasıdır. Bu örneklere yakından bakın. Her durumda en zor dönem tam olarak amacın yerine getirilmesi için zemini hazırlayan şeydi. Yusuf'un çukuru ona rüyaları yorumlamayı öğretti. Musa'nın sürgünü onu asi bir halka liderlik etme sabrını hazırladı. Davut'un mağaraları onun ibadet ve strateji okuluydu. Bugün karşılaştığınız şey yarının çağrısı için ihtiyaç duyduğunuz eğitim olabilir. Tanrı deneyimleri boşa harcamaz. Her yalnız gece, her hayal kırıklığı, her kapalı kapı manevi özgeçmişinize kaydediliyor.
Yolunuzda bir sapma gibi görünen şey, Tanrı'nın kaderinize giden kısa yolu olabilir. Bu inanç kahramanları bu süreçten muaf tutulmadılar ve tam da bu yüzden hikayeleri bugün hala bizimle konuşuyor. Bu İncil durumlarından herhangi biriyle ilişki kurabiliyorsanız şunu anlayın. İyi bir arkadaş grubundasınız. Rahatsızlığınız reddedilmenin değil, hazırlığın bir işaretidir. Geride değilsiniz, parlatılıyorsunuz. Bu erkekleri ve kadınları yönlendiren aynı el bugün hikayenizi şekillendiriyor. Tanrı onlar için ne yaptıysa sizin için de aynısını yapacak. Hikayeniz hala yazılıyor ve geriye dönüp mükemmel planı anladığınızda bu zor bölüm çok önemli olacak. Kapanış duası ve teşvik. Göksel Baba, bu zamanda senin yollarının bizimkilerden daha yüksek olduğunu kabul ederek senin huzuruna çıkıyoruz. Bu mesajı duyan her insana rahatsızlığın son değil, senin amacında yeni bir aşamanın başlangıcı olduğunu ilan ediyoruz. Kalbimizdeki her direnci kır ve anlamadığımızda bile güvenmeyi öğret. Rab, tıpkı sıkıntıda Yusuf'u, mağaralarda Davut'u ve hapishanede Pavlus'u arındırdığın gibi, bu dönemi de içimizde sarsılmaz bir karakter oluşturmak için kullan. Şüphe olan yere iman ek, korku olan yere cesaret oluştur, zayıflık olan yere gücünü göster. Bu bize şu anki denemelerin içimizde sonsuz bir ihtişam ağırlığı ürettiğini hatırlatır. Umutsuzluğun eşiğinde olanlara gücünü yenile, unutulmuş hissedenlere ilgini göster, kafası karışık olanlara netlik ver ve hepimize içimizde iyi bir iş başlatan onun onu tamamlayacağını bilerek sebat etme lütfunu ver. Bu mesaj verimli topraktaki bir tohum gibi olsun. Bunu paylaşan her kişiyi, bu sözleri alan her evi kutsayın. En iyisinin henüz gelmediğini, hiçbir amacınızın yerine getirilmeden kalmayacağını ilan ediyoruz. Allah'ın adıyla amin. Eğer bu söz kalbinize dokunduysa, Tanrı'nın sevgisini hatırlatması gereken biriyle paylaşın. Hayatınız dönüşüyor. Bu dönüşümün başkalarına da ulaşmasına izin verin.